Herkese tekrardan günaydın, tünaydın, iyi günler, iyi akşamlar diyerek bu videomu da açmak istedim açıkçası sizlere. Ee, uzun zamandır aslında video yüklemeyi düşünüyordum ama bir korona geçirdim. Biraz ağır atlattım. Arkasından da malum hepimiz sıkıldık, artık evin içerisindeyiz. Ee, çok da zamanım olmadı açıkçası. Ama ben şans eseri tanıştığım bir ürünle sizi tanıştırmak istiyorum. Eğer hala bu ürünle ilgili bir fikriniz da malum hepimiz sıkıldık, artık evin içerisindeyiz. Ee, çok da zamanım olmadı açıkçası. Ama ben şans eseri tanıştığım bir ürünle sizi tanıştırmak istiyorum. Eğer hala bu ürünle ilgili bir fikriniz yoksa, çünkü benim yoktu. Ee, biliyorsunuz saat yediden itibaren e, evlere girme zorunluluğumuz var. Ee, ve geçenlerde oğlumu kreşten almıştım. Saat altıda da marketler kapanıyor. Evde bulaşık makinesi deterjanımın olmadığı aklıma geldi ve en yakın markete girmek zorunda kaldım ama girdiğim markette ne yoktu? Devamlı kullandığım bulaşık makinesi deterjanım yoktu. Ben de mecburen hiç bilmediğim, tanımadığım ama sadece isminden dolayı yerli bildiğim bir markayı alıp kullanmak zorunda kaldım. Tam da Perşembe gününe denk gelmişti. Cuma günü ta- de tatildi. Yani üç günlük bir tatil olduğu için benim başka bir şansım yoktu. Hani bugünlük idare edeyim, yarın alırım gibi bir şansım yoktu. Bunun üzerine yerli malımız olan Boron'la tanışma fırsatım oldu. Önce bu fiyata bir bulaşık deterjanı ne kadar temizlik yapabilir diye e, düşündüm ama almak zorundaydım. Çünkü eve dönecektim ve bir daha üç gün dışarıya çıkamayacaktım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Boron'la tanıştım. Ee, ve gerçekten ben bu ürünü herkese artık tavsiye ediyorum. Ee, hem fiyat olarak çok inanılmaz, yani acayip derecede hoşuma gitti. Ee, şu an yirmi iki lira civarlarında. Hatta ilkinde uzun programda yıkamak istedim. iki buçuk saatlik programı seçtim. Temizler mi temizlemez mi gibi e, düşünceler içerisinde kaldım ama bu benim ikinci kutu. yirmi iki lira civarlarında. Hatta ilkinde uzun programda yıkamak istedim. iki buçuk saatlik programı seçtim. Temizler mi temizlemez mi gibi e, düşünceler içerisinde kaldım ama bu benim ikinci kutuyu bitirişim. Artık kesinlikle bu ürünü kullanıyorum. Bulaşık makinesi deterjanı olarak normalde isim vermeyeceğim ama hepimizin kullandığı o pahalı markayı kullanıyordum. Hiç gerek yokmuş. Bu ürünü alın, bu ürünü kullanın. Hem evinize katkıda bulunun hem de gerçekten parlatması, yıkaması çok temiz olduğunu göreceksiniz. Bana dua edeceksiniz.
Hem evinize katkıda bulunun hem de gerçekten parlatması, yıkaması çok temiz olduğunu göreceksiniz. Bana dua edeceksiniz. Belki beni izleyenlerinizin arasında bu ürünü kullanan olmuştur. Belki de ben çok geç keşfettim. Belki de çok uzun zamandır vardı. İnanın hiçbir bilgim yok. Ama bilmeyenlere tavsiye ediyorum. Çok güzel bir ürün. Hatta bu markanın, yani yerli ve milli malımızmış bu marka. Bu markanın çamaşır deterjanı ve yumuşatıcısı olduğunu da duydum. Hatta dezenfektanları vesaire de çıkmış. Ee, çamaşır deterjanım da yine böyle e, iki tane çocuğum olduğu için e, Yumoş açıkçası deterjan kullanıyorum. Hani marka vermek istemiyordum ama özellikle çocuklarım için Yumoş markanın deterjanını ve e, yumuşatıcısını kullanıyorum. Ama deneyeceğim. E, onunla da ilgili size kısa bir bilgi veririm. Mutlaka deneyeceğim. Sizi öpüyorum, seviyorum. Umarım bu ürünü alır, denersiniz. Hoşçakalın.